Bir varmış, bir yokmuş. Uzaklarda yıldızların pencerelerden içeri göz kırptığı şirin bir evde Ceren ve Kuzey isminde birbirini çok seven iki arkadaş yaşarmış. Ceren ve Kuzey o gün parkta o kadar çok oynamışlar ki akşam olduğunda gözleri yavaş yavaş kapanmaya başlamış. Ama uyumadan önce kalplerini ısıtacak bir macera hayal etmek istemişler. Bulutların üzerinde yumuşak bir bahçe hayal etmişler. Birden odalarının penceresinden gümüş rengi bir uyku balonu süzülerek içeri girmiş. Ceren ve Kuzey pofuduk bir buluta biner gibi bu balonun üzerine oturmuşlar. Balon onları gökyüzüne, uyku bahçesine götürmüş. Bu bahçede her şey çok farklıymış. Çimenler pamuk şeker kadar yumuşak ve sıcacıkmış. Ağaçlar dalları sallandıkça etrafa mis gibi lavanta kokusu yayıyormuş. Çiçekler pışt pışt diye fısıldayarak en güzel ninnileri söylüyormuş. Ay dedenin hediyesi bahçenin ortasında kocaman parlayan bir ay dede varmış. Ay dede Ceren ve Kuzey'e bakıp gülümsemiş. Elindeki yıldız tozundan iki tane görünmez battaniye sallamış. Ceren üzerine bu yıldız battaniyesini çekince kendini bir masal kitabının içindeymiş gibi huzurlu hissetmiş. Kuzey ise battaniyesine sarılınca sanki annesinin kucağındaymış gibi sıcacık olmuş. Ay dede onlara şöyle fısıldamış. Siz bugün çok güzel koştunuz, çok güzel güldünüz. Şimdi dinlenme vakti. Gözlerinizi kapatın. Kapatın ki yarın güneşle birlikte yepyeni oyunlara uyanın.
Tatlı rüyalar. Ceren esnemiş. İyi uykular Kuzey. Kuzey mırıldanmış. İyi uykular Ceren. Uyku balonu onları yavaşça yataklarına geri bırakmış. Ceren en sevdiği ayısına sarılmış. Kuzey ise yastığının en yumuşak yerini bulmuş. Dışarıda gece lambası gibi parlayan yıldızlar onları korumak için nöbet tutmaya başlamış. Gökten üç elma düşmüş. Biri Ceren'e, biri Kuzey'e, biri de bu masalı dinleyen tüm güzel çocuklara. Herkese iyi uykular. En güzel rüyalar sizinle olsun.